Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere gri arçelik ankastre setin özelliklerinden ve kullanımlarından bahsedeceğiz. Detaylı bir inceleme olacak. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Ankastre davlumbamız P18YCG Green ama şunu da belirtmem gerekiyor. Kullanma kılavuzunun üstünde 7 tane model numarası var. Hepsinin özellikleri aynıdır diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde onları da söyleyip geçeceğim. P18YCS siyah, P18YCB beyaz, P18YCK kahverengi, P19YCS siyah, P19YCB beyaz, P19YCG green. Bizim ürünümüzün P18YCG green olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Eğimli davlumbaz olarak geçiyor arkadaşlar bu modeller. Hızlı bir şekilde ürünümün özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Maksimum çekiş gücü 632 metreküp bölü saniye. Arkadaşlar minimum ses seviyesi 46 desibel. En yüksek ses seviyesi de 67 desibel. Arkadaşlar ürünümüz 3 fonksiyonlu. Birinci tuş, ikinci tuş, üçüncü tuş ve ışık var. Ürünümüzün derinliği 38.6 santim, genişliğimiz 59.6 santim, yüksekliğimiz 36.5, ağırlığımız da 11.5 kilogram. Arkadaşlar kontrollerimiz dokunmatik olduğunu söyleyeyim. Ürünümüzün 2 adet LED lambası bulunuyor. Lamba güçlerimiz de 2.5 volt. Hemen ürünümü açıyorum. Şu anki duyduğunuz ses birinci moddaki sesi. Hemen hemen ben davlumbazla aynı uzaklıktayım. İkinci modumuz böyle. Işıklarımı yakayım.
Üçüncü modumu açtım. Şu an en yüksek sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu mesafede benim sesimle davlumbazın sesi arasındaki farkı duyabilirsiniz. Basmak istediğiniz moda ilk bastığınızda açılıyor, ikinci bastığınızda kapanıyor arkadaşlar. Genel anlamda ben ürünü beğendiğimi söyleyebilirim. Tek sıkıntım şu oldu. Spot lambalarının, led ışıklarının sarımtırak olması beni biraz üzdü. Ben beyaz beklerdim, işin gerçeği. Bu arada iç kısmını göstereyim. Filtremiz cam perimetal malzeme olarak geçiyor arkadaşlar. Ve değiştirilebiliyor. Bulaşık makinesinde de yıkayabileceğimizi servis bize söyledi. Ürünle ilgili ben genel anlamda şu an memnun olduğumu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Ve ankastre ocağıma geçiyorum arkadaşlar. Ankastre ocağımızın modeli OCD 606 5 EG. Yine kullanım kılavuzunun üstünde bulunan modelleri söyleyeceğim hızlı bir şekilde. OCD 615 EK, OCD 607 5 EB, OCD 607 5 ES, OCD 608 5 EXS. Arkadaşlar bu arada biraz önce saydığım sonlardaki harfler hangi renkte olduğunu, gri, kahverengi, beyaz, siyah olduğunu belirtiyor. Bunu da belirteyim. Ankastre ocağımın özelliklerine geçeceğim arkadaşlar. Ankastre ocağımın derinliği 52.4 santim, genişliği 64.6 santim, yüksekliğimiz 4.6 santim. Şu an göremiyorsunuz, taşın içine gömüldüğü için. Ankastre ocağımızın ağırlığı 11.8 kilogram arkadaşlar. Ocağımız doğalgaz uyumlu olarak geliyor ama tüpe çevriliyor diye biliyorum. 4 gözlü, gaz gücümüz 7.4 arkadaşlar. Şu şekilde açılıyor. Uzun süre basmamız gerekiyor. Diğer türlü çünkü şöyle oluyor. Bakın. Bu şekilde bırakırsanız yanmıyor. Biraz uzun basmanız gerekiyor arkadaşlar.
Belli bir bekleme süresi var. Ürünümle ilgili şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Temizliği kolay oluyor çünkü bu parçalar bu şekilde ayrılabiliyor ve hızlı şekilde temizliğini sağlayabiliyorsunuz. Ankastre fırınıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Fırınımın modeli 9542 CDG. Sondaki G'nin gri renkte olduğunu belirttiğimi söylemiştim. Fırınımın derinliği 56.7 arkadaşlar. Genişliği 59.4, yüksekliği 59.5. Öne açılan kapak tipine sahip arkadaşlar. Aksesuar olarak bir adet pasta tepsisi ve bir adet yapışmaz tepsisi geliyor arkadaşlar fırının içinde. Fırınımızın alt, ön ve fan desteğiyle pişirme özellikleri var arkadaşlar. 6 adet fonksiyonu var. Bunlar da birazdan tuş kısımlarını anlatırken tekrar değineceğim zaten. Fırın hacmimiz arkadaşlar 71 litre. Saatimiz LCD ekran. 2 adet gömmeli düğmemiz var arkadaşlar. 4 adet de dokunmatik tuşumuz var. Hemen düğmelerimin özelliklerine geçiyorum arkadaşlar. Solda gördüğünüz fonksiyon düğmesi, sağda gördüğünüz tuş da sıcaklık ayarını yaptığımız düğme. Fonksiyon düğmesi şu an sıfırda. Altta üstte çizgi var, ortada fan işareti var. Alt üst fan destekli ısıtma olduğunu görüyoruz. Altta ve üstte çizgi var. Alt üst ısıtma arkadaşlar. Bu alt ısıtma arkadaşlar. Bu fan destekli küçük ızgara. Bu büyük ızgara arkadaşlar. Bu işaret hızlı ısıtma işareti. Tekrar sıfıra geldik. Derecelerimiz kaça kadar gidiyormuş? 75'ten başlıyor. Maksimum 250 dereceye kadar çıkıyor. Saatimizi şu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Buradaki tuşa basıyoruz. Burada saat işaretini gördükten sonra arttırarak gidiyoruz. Ya da azaltmamız gerekiyorsa azaltıyoruz. Biz saatimizi 14.20 yapalım.
Bekliyoruz. Şimdi saatimiz 14.20 oldu. Siz de kaç ayarlamak istiyorsanız artı ve eksi ile o saat dilimine geçebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz işarette zamanlayıcı işareti, kaç dakikalık pişirme işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Atıyorum bir saatlik bir pişirme işlemi gerçekleştireceksiniz. Yapacağınız ürüne göre kendiniz belirliyorsunuz. Zaten kendisi geri sayıma alıyor ve bittiğinde ötüyor arkadaşlar. İsterseniz şöyle kısa bir şey yapalım. Deneme yapalım. Bir dakikalık bir şey koyduğumu varsayalım. Ekranda end yazıyor ve ses çıkartıyor, duyuyorsunuzdur. Bu şekilde yukarıdaki tuşa basarak değiştirdim arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim. Tutma kolu krom bir malzeme galiba, alüminyum bir malzeme. Tam bilmiyorum ama o hissi verdi bana. Bayağı sağlam duruyor arkadaşlar. Bunu neden belirtiyorum? Kanalımızda Kumtel ankastre setin de videosu var arkadaşlar. Şu an kartlar kısmından ulaşabilirsiniz ya da açıklamalar kısmından. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun düğme ve kollarında hafif bir oynama vardı. Bu bayağı sağlam duruyor arkadaşlar. Buradaki esnekliklerinde ben normal olduğunu düşünüyorum. Şunu da belirteyim. Saatinizi ayarladınız, zamanlayıcınızı ayarladınız. Yapacağınız pişirme işlemine göre fonksiyonunuzu belirlediniz, derecenizi ayarladınız ve tepsinizi fırına yerleştireceksiniz. Ben size servisin bize söylediği şeyi söylemek istiyorum. Atıyorum bu benim Pişireceğim ürün olsun. Şu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Hafif üstten göstereyim. İyice sonuna kadar elimizle biz itmiyoruz. Hafif önde duruyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Kendisi nereye giderse. Servis bize bu şekilde tepsimizi yerleştirirsek daha güzel verim alacağımızı söyledi arkadaşlar. Fırınımla ilgili ekstra bilgi olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İçinde kek ve biber kızartması yaptığımı söyleyeyim ve güzel sonuçlandığını belirteyim. Bir de neden gri ankastre seti seçtiğimi söyleyeyim. Zaten fark etmişsinizdir. Taşımı gri tonda seçtim. Hem o uyumlu olsun diye. Aslında siyah alacaktım taşımı ama siyah çok leke bırakıyor dedikleri için gri tonda taşımı belirledim. Gri tonda taşımı belirlediğim için fayansımı da ona göre aldım. Otomatikmen davlumbazımı da gri tonda seçmek zorunda kaldım diyebilirim. Zevk ve renk meselesi sizin kişisel görüşlerinize kalmış ama siyah çok leke bırakıyor dedikleri için gri çok daha mantıklı geldi. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arçelik gri cam ankastre set ürünün özelliklerinden, davlumbazımızın özelliklerinden, ocağımızın özelliklerinden, fırınımızın özelliklerinden bahsettik. Kendi yorumlarımızı söyledik arkadaşlar. Fırın saat ayarlama, zamanlayıcı kurma özelliklerinden de bahsettik. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, düşünce ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.